Ben Halit Türkmen, Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde görev yapıyorum. Uçak ve Uzay Mühendisliği yüksek lisans ve doktora programlarından bahsetmek istiyorum. Fakültemiz İTÜ Ayazağa Kampüsü'ndedir. Uçak ve Uzay Mühendisliği programı, Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi içerisinde oluşturulan Lisansüstü Eğitim Enstitüsü çatısı altında disiplinler arası bir programdır. Uçak ve Uzay Mühendisliği yüksek lisans ve doktora programları, aerodinamik, itki, yapı ve malzeme, uçuş ve yörünge dinamiği, hava ve uzay vasıtalarının kontrolü alanlarında öğrencilere araştırma ve geliştirme yeteneği kazandırmayı amaçlamaktadır. Programımızda aerodinamik, akışkanlar dinamiği, yapısal analiz ve tasarım, uçuş dinamiği ve performansı, uzay araçları kontrol tasarım ve performansı, insansız hava taşıtları, rotorlu hava taşıtları, yapısal dinamik, termal sistemlerin tasarımı ve optimizasyonu, kontrol sistemleri, robot kontrolü, ölçme sistemleri, aviyonik seyrüsefer sistemleri konularında ileri araştırmalar yapılmaktadır. Tüm bu alanlardaki çalışmaları etkin akademisyen kadromuzla sürdürmekteyiz. Programımız araştırma odaklı bir program olup, özellikle havacılık, uzay ve savunma sanayi alanlarında çok sayıda proje gerçekleştirilmiş ve gerçekleştirilmektedir. Programımızda üniversite sanayi işbirliğine önem verilmekte ve programımız öğrencileri gerçekleştirilen projelerde görev almaktadır. Söz konusu araştırmalarda fakültemizde bulunan güçlü laboratuvar altyapısı önemli rol oynamaktadır. Aerodinamik ve akışkanlar dinamiği deneylerinin yapıldığı trisonik laboratuvarı, yapı ve malzeme ile ilgili deneylerin yapıldığı kompozit ve yapı laboratuvarı, ısı ve kütle taşınım laboratuvarı, sayısal çalışmaların gerçekleştirildiği hesaplamalı mühendislik laboratuvarı, yanma, kontrol ve aviyonik, yüksek başarımlı hesaplama ve sanal gerçeklik, tersine mühendislik laboratuvarları, yukarı atmosfer ve uzay havası laboratuvarı, uzay sistemleri test ve tasarım laboratuvarı örnek olarak verilebilir. Siz de programımızda yer almak isterseniz web sitemizden güncel başvuru koşullarını takip edin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.